Filmlerimi oturmak.
Ben burada oturacağım.
O zaman senin kucağında oturayım istersen.
Benim kucağımda oturma bence, orada otur. Çünkü sen çok ağırsın.
Ya anneciğim, ben tamam aşağıdan bakacağım çocuklara.
Çocuklar karşıda. Aşağıda çocuk mu var?
Bak tam bu aşağı değil mi orası?
Neresi?
Burası.
Aşağı mı, karşıdalar. Kucağımda olmana gerek yok ki. Bak görünüyor çocuklar. Ne yapıyorlar onlar orada?
Göremiyorum ben ama.
Ne yapıyorlar onlar orada? Hayır, kucağıma oturma. Hayır.
Ya anne oturacağım.
Ama biz şimdi muhabbet edecektik seninle. Nasıl böyle kucaktan kucağa muhabbet edeceğiz?
Anne ben şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 öğrenmiştim ya.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öğrendin mi onları? Başka ne öğrendin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam, başka ne öğrendin?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs> Başka ne öğrendin?
1, 2, 3, 4, 5.
Bir tek o kadar mı biliyorsun? Ay bu hiçbir şey öğrenmemiş be.
1, 2, 4, 5, 6, 7.
Ay o ses ne? Şımarık.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ona kadar mı sayabiliyorsun?
Evet.
Ay hiçbir şey bilmiyor bu.
1, 2, 4, 5, 6, 7.
İngilizce say bakayım.
1, 2, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Taktı.